CHP diyor dünya rekorunu kırmış durumda. Ne üzerine? Mağlubiyet rekoru. Dünyada böyle bir örnek yok diyor. Ersan Şen ne diyor? Bu normal diyor. Ne var bunda diyor. Yani muhalefet yenilir diyor. E peki Ersan Hoca dedim. Sen 3 dava üst üste kaybedersen ben sana avukat demem. Ne alakası var? O bal gibi alakası var işte. Sen 10 tane dava kaybedeceksin. Millet hala gelip sana dava verecek, öyle mi? Her şeyi böyle normal görüyorlar ve sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi sürekli iktidarı eleştirmeye, pandemiyi de fırsat bilerek, ekonomiyi fırsat bilerek. Türkiye'nin gündemi bu değil kardeşim. Millet aç, işsizlik var, bilmem ya var da senin çözümün ne? Sen kendi çözümünle ilgili bir şey söyle. İşte AK Parti'nin de şunları şunları yapması gerekiyor. Eyvah, eyvallah. Sen başka ne öneriyorsun? Reçeten ne? Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili Bülent Kaya diyor ki geçen sefer diyor Tayyip Erdoğan baskın seçim yaptı. Biz adayları son anda belirledik. Şimdi niye adayınız yok? Şimdi diyorsunuz ki acelemiz yok. Yani her şey birbirine girmiş. Muhalefet cephesi Ersan Şen gibi hocalarımızın da katkılarıyla böyle bir garip yolculuğa çıkmışlar. Kendilerini ben tebrik ediyorum. Bu çıkmaz sokağa doğru aldıkları yolda başarılar diliyorum kendisine. Ersan Şen bayağı neşeli bir partner. İyi program yapıyoruz beraber. Ama haklı olduğu yönler de var. Ne? Diyor ki AK Parti'nin de toplumun önüne bir şeyler koyması lazım. Doğru.